Evet arkadaşlar, şu an <clears throat> dağda tek başıma eve doğru yürüyorum. Dereden çıktım. Look at the moon. Göremediniz tabi. Hala göremediniz, boşver. Bana bakın. Abi bilmiyorum, ilk defa vlog çekiyorum, sorgulamayın. Üstünde deterjan var, halı yıkamışım da köyde. Otostop çekmeyeceğim. Müzik dinleye dinleye gidiyordum da dedim vlog çekeyim bari. Nasıl tutsam ki acaba? İnanıyorsan gel gör. Ay bilirsin seninle. Şöyle. Niye tam gösteremedim ya? <clears throat> Bir yaşam, aa işte. Ay. Heh, look at the moon. Poz almaya çalışıyorum, boşver. İnanıyorsan. Hop, bir yaşam belirtisi geliyor ama çaktırmayın, şu telefonu aşağı alacağım. Uzak mı acaba? Nereye gidiyorum falan diye. Şşş. Duymadı. Ha, şuraya gösterecektim. Ön kamera marka olduğu için. Dün arka kamerayla göstereyim. Böyle. Videodayken de ön, ön arka olarak değiştiremediğim için güzel çıkıyor mu hiçbir fikrim yok. Neyse, uğraşamayacağım. Oo, şurada kazım yapmışlar lan, maden falan aramışlar herhalde. Şuraya baksanıza. En iyisi yan çevireyim kamerayı. Evet. <clears throat> Yan çevirdim ki YouTube'a falan da atmak için. Büyük ihtimal sadece YouTube açacağım da.
Evet işte öyle bir dağ. Bir dağ diyeyim bari artık. Hop dur. Terliklerim ciks. Vallahi nasıl gözüktüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. İnanıyorsan gel gör hay. Çok sözleri bilmiyorum şey. Allah baya korkunç. Denizler açtım geliyorum. İster eğlen benimle. Ön kameraya geçeyim en iyisi de. Sıkıntı olacak yoksa atarken. Şöyle bir kamera denemesi yapacağım hani nasıl olacak falan. Görüntü. Gel gör dinle halimi. Herhalde iyidir. Bir bakacağım bakayım. <clears throat> Evet şu an <clears throat> bakalım. Gidiyoruz öyle. Hala yoldayım. Tahminen bir <laughs> beş yüz kilometre falan. Kilometre neden? Metre. Ve böcek sesleri ve mükemmel gübre görüntüleri beni karşılıyor yolda. Şuradan her an bir yaratık çıkarmışçasına bir vibe alıyorum. Şuna bakar mısınız? Neyse. Gene görüntünün önemi yok bu arada artık şey yapma. Da burada resmen Roma İmparatoru. <laughs> Şuna bakar mısınız? Dur netlerse canım kameram. Şöyle gördüğünüz gibi. Keşke. Tarla şeyi sonu nasıl bir şey tarla anlamadım ki. Hop dur. Şu an hava aydınlık değil bu arada o kadar da. Hava, hava nasıl tam, tam şöyle. Neyse beni netlesin artık da. İnanıyorsan. Ha size barajı da göstereyim. Aha şey buldum. Kozalak. Arkadaşlar bu kozalaklar yeşilken toplayıp kozalak reçeli yapmıştık bir ara. Güzel ya şey şifalı da ben pek şey yapamamıştım. Acı böyle. Bir de bir süre sonra durduktan sonra bayağı bir duracak tabi. Üstünde böyle çam sakızı falan birikiyor. Çam sakızı çoban armağan dedikleri gibi. <clears throat> Tam şöyle telefon çok sarsılmasın. Parmağımda girmiyordur herhalde. Enerji bitmesin diye ağzımda sütlü şeker var da. Görüşersem mi acaba? Ya şey.
Cengiz'le Dağ günlükleri işte. <laughs> Şöyle şeyler değişik değişik. Burası şu an şöyle hani öyle düşün. Telefon çok ışık topluyor. Yani hava bu kadar değil de. Babam <laughs> geliyor galiba. Babam motor almaya gelecekti de. Neyse artık barajı da daha sonra göstereyim. Görüşmek üzere. Bay bay. See you'lar. Uf, saça bak. Motordan mahvoldu saçım. Neyse. Medeniyete uğraştığımı belirtmek istedim arkadaşlar. Yaşıyorum. Akşam şaşırdım. Şöyle bir köy. Fa fabrika. Böyle işte. Görüşmek üzere.
Abone ol. Like at. Abone ol. Like'ını at. Bak güzel kardeşim, like'ını at. Bu videolarda emek var. Like'ını at. Abone ol. Bildirimleri açsan çok sevinirim ben. Yeah. Yeah. Abone ol. Like at. Bildirimleri de aç. Bak güzel kardeşim, bu videolar çok emekli çekiliyor. Yeah. Yeah. İlk parça bu vallaha. Hiç de eremedim ki ya. Yeah. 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 Abone ol. Like at. Şu otuz aboneyi bir geçelim ulan. Abone ol. Like at. Abone, abone, abone ol. Like'ını at. Bak güzel kardeşim, videolarda emek var. Emek var. Emek var. Emek, emek, emek var. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Ol.